Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tripod yapımını öğreneceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar elimizde bir tane şişe var. Ama arkadaşlar önemli, şişenin önemli olması e, yarısı kadar şey olması lazım. Su. Yoksa telefonunu koyduğunuzda düşer. Bir tane çakmak. Bir tane kapak. Ben kestim onu. Bir tane de bıçak. Bir tane de silikon. Herhangi bir yapıştırıcı da siz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce kapağı böyle kesiyoruz. Size daha kolay bir yöntem göstereyim. Şuradaki beyazlar, beyazların üstünden kesin. Daha iyi olur ama yan yana böyle olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra bunu alıp şişenin kapağının üstüne böyle yapıştıracağız arkadaşlar. İlk önce silikonu alıp arkadaşlar bu biraz uzun sürer. Kusura bakmayın. Silikonlu tabancam olmadığı için. Ama güzel oluyor arkadaşlar. Benim de tripodum yok. Siz de bunu alıp kullanabilirsiniz. Ben de bunu kullanacağım. Kullanışlı bir tripod olur arkadaşlar. Şu yapıştırma da ne ya? Uzun sürüyor. Keşke silikonlu tabancam olsa. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Alırım ben bir tane. Başka bir şeyler istiyorsanız. Sonra arkadaşlar yapıştırdığım gibi e, kapağı da buraya tam yapıştırıyorum. Şöyle biraz sert olsun. Düşmesin diye. Arkadaşlar benim silikonun kullanmamın amacı daha hızlı kuruyor. O yüzden. Yoksa ben de U F O falan kullanırdım. Kurumuştur arkadaşlar bu şimdi. Şimdi yapacağımız şeyler, te, yapacağımız şey arkadaşlar telefonu alıp buraya koymak. Koy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi telefon böyle duruyor arkadaşlar. Cidden çok güzel. Bir çıkart. Bakın arkadaşlar böyle. Siz istediğiniz zaman yapabilirsiniz. sıfır T L arkadaşlar. Hiç para kullanmıyorsunuz. Ama silikona kullanabilirsiniz de onda bir şey yok da. Bir yetmiş beş kuruş falan bir şey olmaz. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir şeyler istiyorsanız yorumlara belirtirsiniz. Konuşamadım. Hoşça kalın.